Merhaba arkadaşlar mi ya? Bugün bu sesini duyduğum çünkü üzücü bir şey gelmiş mi ya? Üzücü bir telefonu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Dönmüş mü ya? Mi bu gelmiş mi ya?

eh beyaz fayda geldi o açabiliyor mu? yakında onu açıcaz yakında artık şöyle olmaya başlayıcaz bak ekrana diyelim şimdi böyle hani bize o kadar bir şey değil kazandığımızda krediye geldi ben maçları falan o kredi her zaman da mesela böyle karakterle açıcaz hadi atıyoruz kredi top önünde bu açılış Gidiyor mu ya? Tabii, tabii. Evet mi ya? neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence

أفضل شيء، أفضل شيء، لكن أنا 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 أفضل شيء افضل شيء لكن انا افضل شيء لكن انا افضل شيء لكن انا Зогтой байна. Амбацла. Хачи билгэлээ хэвчээх тий. Ха. Хэрэгтэй юм. Ха ха ба. Evet ya? Arkadaşlar da mi ya? Basit olsas oynasın. Basit bir olsas oynasın. arkadaşlar bu ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz ya? Bakalım. Burası da 15'inciyiz mi ya? Aynen mi 15'inci?

geldiniz mi ya? Bak aldığım lan Gel <laughs> abla. Al şunu bulun. <olur>. Gözünü seveyim <laughs> artık şunu bulun <olur mu> be. <laughs> olur. Olur. Şu adam bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben de sonunda gildi <laughs> yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan lan be. Oğlum sadece bir kişi var ben çabuk bana at. Ha affedin. kadına ama ben yine atamadım. Sayı ilk başta kazandı zaman ya merak etme işe ya? Evet mi ya? Gelme <laughs> lan. Evet mi, yap? mi yap? ya? Geldiğiniz mi ya? Gelme peşine. Şekal ne kadar? Şekal nasıl? Sıfır sıfır dökebilir miyiz? Sıfır sıfır dökebilir miyiz? Son anda No, et, nemmeno, faget, ikke så vanskelig å flytte ut. Und noch mal 20 Minuten. Oh, fuck oh. off! Oh. oh! Oh! Bu hiç olabilir. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil mi? Oh! Evet mi yavru? Düzgünç genç geldi miyav, yavru? gibi mi ya? Çüken çükencim, miyav, miyav. Yeni bir şey gel şimdi. Yabıca, <laughs> ya bu evet, ya? Yine düşer o mı rolcek Evet mi yavru? Düzgünç genç geldi miyav, yavru? gibi mi ya? Evet mi gibi Düzgünç ya. Şimdi babayım ya.